Evet, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde sizler için 300 metrekare arsa içerisinde inşaatı bitilmiş 3+1 açık mutfak salonundan oluşan akıllı ev sistemli yerden ısıtmalı harika bir villa alanındayız. Mimari olarak fark yaratacak bir villa. Villa aldığınızda ise bir villa aldım diyebileceğiniz gerçek bir villa alanındayız. İşçiliği gerçekten muazzam. Kullanım alanları olsun, iç dizaynı olsun, eşyalı bir şekilde satıldığı için iç mobilya konsepti de gayet güzel bir villa alanı. Hızlı bir şekilde tanıtacağız. Uzun uzun sizleri tutmayacağız. Sen hızlı bir şekilde dön. Otopark alanımızı bir gösterelim. Bakın otomatik sistemle kapınız bulunuyor. Aracınızı kendi bahçenin içerisine çekebilirsiniz. Üstü spot aydınlatmalarla gayet güzel bir şekilde aydınlatılmış. Tüm bahçe duvarlarımızın etrafında çam ağaçları peyzaj düzenlemesi yapılmış. Yeni nesil perfe sistemli korkulukları da mevcut. Hemen böyle buraya doğru geldiğimizde ise ateş çukurumuz mevcut. Hemen ateş çukurunun yanında ağaçlandırılmış bir bahçe alanımız bulunuyor. Görüntü açısından da gayet zengin bir görüntüsü mevcuttur. Hemen burada içerisi doldurulmuş güzel bir havuzumuz bulunuyor. Sen havuzda güzel şık bir şekilde havuzumuzu da göster. Güzel bir havuzumuz bulunuyor. Hemen yanı başında iki tane şezlongumuz, sol tarafında salıncağımız, hemen ilerisinde rattan bahçe masa takımımız bulunuyor. Sen istiyorsan direkt gel buradaki bahçeyi göster. Bakın arkaya doğru tamamen dönecek şekilde peyzaj düzenlemesi yapılmış. Çam ağaçlarıyla da ağaçlandırılmış bahçe duvar köşelerimiz bulunuyor. Dış mimarimiz de gayet güzel. Spot aydınlatması şık bir model. Dış cepheye kompozit giydirmesi yapılmış. Gayet modern bir villa. Aldığınızda da keyifli bir villa aldım diyebilirsiniz. Bu arada satış fiyatımız 22 milyon Türk lirası. Fiyatımız da pazarlığımızda mevcuttur. Akıllı ev konseptli bir villa olduğu için güvenlik kamera sistemlerimizin hepsi takılı. Bakın şık bir bahçe düzenlemesi mevcut. Ondan sonra içeriye doğru gel böyle gidelim. Bakın kapı girişinde etrafı camlarla kapatılmış gayet güzel bir koruma alanı olmuş. Yani çelik kapınızın korunumu, yani burada yağmur değme durumu, paslama durumu söz konusu olmayacak. Zaten girişe doğru böyle ahşap görüntüsü bulunan bir çelik kapı girişimizde bulunuyor. Ayakkabılarımızı çıkaralım. İçeride hemen yavaştan devam edelim. Ayakkabılarımızı çıkarttık. İçeriye doğru hemen adımımızı attık. Arkadaşlar gerçekten çok keyifli bir villa. İşçilik açısından da zengin bir villa bulunuyor. Lokasyon olarak Efeler Mahallesi'nde bulunuyor. Tam müstakil villalar bölgesinde. En yakın denize 1,5 kilometre, şehir merkezine 1 kilometre. Sabahları ekmeğinizi, yoğurdunuzu, sütünüzü alabileceğiniz market hemen yanı başınıza bulunuyor. Lokasyon açısından gerçekten zengin bir mühitte bulunuyor. Şimdi içeri girdik. Sol tarafımızda güzel bir boydan bir vestiyerimiz. Aydınlatma ambiyansımız gayet güzel, keyifli. Buradan akıllı ev olduğu için aplikasyonunuzdan evinizi rahatlıkla takip edebilirsiniz. Hemen sen gel böyle. Şurayı bir göster direkt, içeriği böyle şık bir şekilde göster. Alttaki misafir vereceğiniz gayet şık, modern ve sportif bir şekilde ayarlanmış. İşçilik açısından zengin bir villa bu arada. Yerden ısıtması da bulunuyor dedik. Böyle geldik. Sen şöyle geç buraya istersen tam benim yerime, bu mutfağın görüntülerini hep birlikte görelim.
Güzel bir mutfağınız mevcut. Büyüklük olarak gerçekten büyüklüğü sizlere yetecek. Bakın gerçekten yetecek çünkü ideal büyüklükte. Tüm beyaz eşyalarımız hazır. Bakın burada mikrodalganız, fırınınız, set üstü ocak, davlumbaz bölümünüz, bulaşık makinesi, çift kapaklı bir de buzdolabınız bulunuyor. Diğer tüm eşyalarınız içerisinde hazır. Bakın kaşığından, çatalına, bıçağından, kettle'ına kadar, kahve makinesinden, bakın yemek masası üzerindeki çatal tabağa kadar her şey mevcut. Burada tek yapmanız gereken valizinizi alıp gelmeniz olacak sizler için. Şimdi bak burada elektrikli süpürgemiz de mevcut. Bak buradaki alan gayet güzel, şık ve modern bir görüntüsünü bir köşeye bırakıp villanın işçiliği gayet güzel. Yani temelinden bilirim. Yapan firmayı da tanıyoruz yakından. Ondan dolayı güvenilir bir şekilde gelip bu villayı rahatlıkla alabilirsiniz. Burada şık bir şöminemiz de bulunuyor. Salonumuzun içerisinde böyle perdeyi açtığımızda havuz ve bahçe görüntüsü olacak şeklinde ayarlanmış. Aydınlatma sistemlerimiz spot, şık bir avize. Ondan sonra sen böyle gel. Burada böyle tam köşe dönecek ay şeklinde bir oturma grubumuz da bulunuyor. Yani eşyaları çok anlatmamıza gerek yok. Zaten birinci kalite yani A kalite malzemeler kullanılmış. Genel olarak baktığımızda tüm eşyalar birbirine tümlenmiş. Sen gel yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Ahşap merdivenler kullanılmış. Ayağımızı attıkça ledlerimiz açılıyor. Yani merdivenlerimizde sensörlü led aydınlatmalar kullanılmış. Yukarıya doğru çıkalım. Sen tam buraya geldiğinde şu arkanı bir dön, bu ambiyansı bir göster istersen. Oradaki ambiyansı güzel bir şekilde göster. Oradaki alanın tamamı görüyorsun. Tam böyle döndüğün sağ yap. Şu içeriği de gösterelim. Burayı. Bakın burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi bölümünüz, dolapları mevcut. Kiler gibi kullanacağınız bir oda alanınız. Ondan sonra böyle dönelim. Şuraya doğru gel. Burada ilk oda alanımızı bir görelim. Bakın çift kişilik bir yatağı bulunuyor. Çok güzel değil mi? Bakın yere yakın zemin, güzel bir modern bir yatak odası seçilmiş. Ondan sonra karşısında makyaj bölümü masanız. Ondan sonra şu sağ tarafına geldiğimizde giyinme bölümümüz. Burada gardıropları mevcut. Burada güzel bir gardırop alanımız bulunuyor. İçerisi cam, ayna kapaklarla, içerisi ledlerle aydınlatılmış. Boy aynamız burada. Burada ise ebeveyn banyosumuz mevcut. Şık, modern bir ebeveyn banyosu da bu alan için tercih edilmiş. Gayet güzel. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Diğer oda alanımızdan bir görüntülerini alalım. Burada ekstradan ne mevcut arkadaşlar? Buranın bir balkonu mevcut. Ön cephe alanına bakılıyor. Orada da bir oturma grubu değerlendirilmiş. Burada çift kişilik bir yatağımız, güzel bir gardırobumuz bulunuyor. Burada ekstra olarak da bir tane daha ebeveyn banyomuz mevcut. Sen burayı da bir göster istersen. Tüm banyolarımız aynı konseptte, aynı işçilikte özenle yapılmış. Güzel bir Ebeveyn banyolarımız mevcut. Toplamda 4 tane WC'miz, 3 tane banyomuz bulunuyor. Gel. Burası da bizim genel banyomuz. Genişlik olarak gayet güzel bir banyomuz bulunuyor. Lake kapılar kullanılmış, güzel duşakabin alanları. Burada çift tane lavabo alanı bulunup güzel. Genel olarak baktığımızda güzel. Bahsettiğim gibi daha önce bu firmanın yaptığı 500 metrekarelik arsa içerisinde villamız da mevcuttu. Orası şu an satış fiyatı 30 milyon Türk lirası. Buranın satış fiyatı 22 milyon Türk lirası. Bu biraz daha minimal hali, yani küçük hali. Diğeri daha büyük olan haliydi. İki tanesinden birinden seçeneklerinden de yararlanabilirsiniz. Her ikisinde de fiyatlarında pazarlık mevcuttur. Buranın satış fiyatı 22 milyon Türk lirası. Fiyatımızda pazarlığımız mevcuttur. Güzel bir çift kişilik yatak, tekli bir bej yeri bulunuyor. Ön cephe alanına bakan bir oda alanımızdı. Güzel bir lokasyonda 300 metrekarelik bir villa arsasıydı. Güzel bir arsa içerisinde güzel bir villa yapılmış. İşçilik açısından hiç şüpheniz olmasın. Kalite iş konusunda hiçbir şüpheniz olmasın. Burayı hem yatırım olarak hem güzel bir yaşam alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Üstteki iletişim arasından bizimle her daim iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden değerli alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.